Bu minik canlının sevimli dış görünüşü sizi aldatmasın. Karşınızda okyanusun en vahşi ve en ölümcül avcılarından biri duruyor. İşte mantis karidesi. Bu on ila on beş santimlik canlıyı bu kadar tehlikeli yapan şey, onun gizli silahı olan ve bir mermi kadar hızlı ve güçlü olan yumruğu. Mantis karidesi bu yıkıcı gücü eklemlerinde bulunan özel bir mandal sistemi sayesinde üretiyor. Kaslarını bir yay gibi gerip tüm enerjiyi saniyeler içinde boşalttığında yumruğu saatte seksen dört kilometreye ulaşan bir hızla patlıyor. Bu darbe o kadar şiddetli ki akvaryum camını bile parçalayabilir. Dahası var. Yumruğun hızı suyun içinde bir vakum etkisi yaratarak basınç kabarcıkları oluşturuyor. Bu kabarcıklar patladığında anlık olarak güneşin yüzey sıcaklığına yakın bir ısı ortaya çıkıyor. Yani mantis karidesi yumruğunu savurarak aslında iki kez vurmuş oluyor. Önce fiziksel darbeyle, sonra da kabarcığın yarattığı yakıcı bir şok dalgasıyla. Bu canlının gözleri de inanılmaz. İnsanlar sadece üç ana rengi görebilirken mantis karidesinin tam on altı farklı renk reseptörü var. Bu da onu avını en ufak bir renkten bile ayırt edebilen tam bir avcılık makinesi haline getiriyor. Mantis karidesi doğanın evrimle yarattığı inanılmaz güç ve benzersiz duyularla donatılmış yaşayan bir savaş makinesi.